Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Antalya Haziran iki bin yirmi beş aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Antalya namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere Antalya namaz vakitlerini aylık olarak aktarmaya devam edelim. Haziran iki bin yirmi beş Antalya namaz vakitleri, e, Antalya şehrimiz biliyorsunuz. E, burada aslında iki ucunda e, oldukça fazla mesafesi bulunan şehirdir. Yani bir ucundan diğer ucu arasında oldukça fazla mesafe olduğu için e, birkaç dakikalık burada farklılıklar oluşabiliyor. E, biz sizlere tam orta konumu burada e, göstermeye çalışacağız. Namaz vakti olarak e, Haziran iki bin yirmi beş boyunca Antalya'nın tüm namaz vakitlerini ekrandan takip edebilirsiniz. İstediğiniz günün istediğiniz vakti öğrenmek istiyorsanız videomuzu durdurmanız yeterli olacaktır. Dediğimiz gibi Antalya e, burada işte Haziran iki bin yirmi beş e, programının takibini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.